Dikkat edin, saldırır ha. Dikkat edin, saldırır. Abi dikkat et, saldırır.
Gel gel. Küçük aparatımız nerede hocam?
Gel, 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 gel.
Namaz kılarken cemaatimizin arasından kedi hızlı bir şekilde girdi. Hatta cemaatimiz biraz da ürktü. Vaaz kürsüsünün içerisine girdi. Sonra kayboldu. Namazdan sonra açtık, kürsünün içerisinde kediyi göremedik. Hayret Allah, nerede bu kedi derken kaldırdık, altında yavruladığını gördük. Sonra bugün böyle bir şeyle karşılaşınca hayret ettik biz de. Üç tane yavruladığını gördük hayvanın. Tabii biz elimizle ikindiden sonra almaya çalıştık. Hayvan böyle tıslayınca itfaiyeye haber verdik. İtfaiye ekipleri geldiler sağ olsunlar. Hayvanları çıkardılar.